Zahmet oldu ya.
Rica ederim, ne demek. Şöyle şuraya koyayım mı?
Evet. Koy şöyle.
Tamam, şöyle güneşe doğru oturmak istiyorsunuz değil mi?
E o göreyim, batışını göreyim.
Tabii. Tamamdır, buyurun.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Sizi oturtayım, ben Safiye Hanım'la Banu Hanım'ın yanına gideyim, bakayım ne yapıyorlar.
Ne oldu yine? Birbirlerine mi girdiler?
Yok yok.
Bence mahsuru yok. <laughs> Dermişim.
<laughs> Geliyorum hemen.
Ya.
Bakayım onlara.
Bana anlat sonra ne oluyor ne bitiyor.
Tamam tabii ki, hemen. Tamam.
Dedikodusuz yaşayamam.
झांझ पखा बजता शे बाजे छलके जब ये जाम।
Güneşin batışıyla birlikte bir gün daha yavaş yavaş bitiyor ve aklımıza Mevlana'nın şu şiiri geliyor. Her gün bir yerden göçmek ne iyi, her gün bir yere konmak ne güzel. Ne kadar söz varsa düne ait, şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Dünya güzellerimiz günün stresini atmak için akşam serinliğinde piknik yapmaya karar veriyor ve otelden ödünç aldıkları örtüyü göl kenarındaki yeşilliklere sererek temiz hava, bol çekirdek almaya başlıyorlar.
Ne kadar güzel oldu değil mi açık havada, temiz havada, otelin içinde sürekli,
Hem de nasıl? Geldiğimiz günden beri istiyordum şunu yapmak.
değil mi?
Herkes yapıyor.
Yani geziye gittiysek e, pikniğimizi de yapalım. Şöyle geçmişe, çocukluğumuza döndük, genç kızlığımıza döndük. Çocukluğun mu geldi piknik?
Yok hayır, ben zaten Emirgan'da oturuyorum. Emirgan Korusu'na gidip zaten arkadaşlarımızla biz yapıyoruz piknik.
Oo çok.
Ben çok severim pikniği.
Ben de.
Ya piknik demek hakikaten hayat demek.
Çok güzel oluyor. Piknik keyfi yapalım istedik. Ee, çekirdek bir kere zaten olmazsa olan, olan bir şey. Ee, çekirdek bulduğumuz için çok mutluyuz. Meyvemizi bulduk, e, örtümüzü bulduk. Ee, burada Vietnam'da, e, Hanoi'de daha doğrusu göl kenarında oturup bir piknik keyfi yaptık.
Biz pazar günleri genelde e, eskiden hep böyle toplanırdık. E, Faik hemen eşimiz, dostumuz falan gelirdi. Mangallarımız yapılır edilir ama şimdi Allah'a emanet birbirimizi zor görüyoruz. Adamcağız çalışmaktan tabii ki.
Çalışmaktan.
Geldiğinden gittiği bir oldu. İşlerinden tabii dolayı. Ay keşke bugün çok aradım. Çiğ köfte olsaydı, bir kısır olsaydı, bir mangal.
Of, iyi yapılmış bir çiğ köfte. Allah'ım.
Anlaşılan memleket hasreti başlamış dünya güzellerimizde.
Ve yapıyorlar ya, çok güzel.
Çok evet, çok güzel.
Çok güzeller.
Ya ben ondan
Değil mi?
Vallahi gerçekten çok güzeller.
bahsediyorum.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Bugün bayağı yorulmuşuz değil mi?
Siz çok çalıştınız ya. Ben neredeyse hiçbir şey yapmadım. <laughs>
Hele. Ay kan ter içinde kaldım. Neydi maşallah işte eline yapayım mı yapmayayım mı? Böyle durdu.
Ya Safiyeciğim, ben aşkımı böyle hatırlayınca uçtum havalara.
Aşkınız pirinç tarlasında mı çalışıyor? Neden aklınıza geldi?
Aşklar nerede olur? Buğday tarlasında, ayçiçek çiçeğin tarlasında. Hep tarlalarda aşklar yaşanır ya, böyle koşarlar el ele.
Yine Banu Alkan ve e, Safiye Soyman atıştılar. Ee, yine ama keyifli bir atışma oldu.
Hello.
Hello.
Allah!
Aa!
Baskın basanındır yavrucuğum.
Dur dur geldi geldi bizim Diana'mız.
Ya.
Ay divamız geldi.
Ne yaptınız?
Divamız geldi. Hoş geldiniz efendim.
Canım.
Oturduk, bezimizi serdik. Nehrin kenarında. Ondan sonra muhabbetler falan. Çekirdeğimiz, meyvemiz falan. Sonra Bülent Hanım geldi.
Biraz çıktım dışarıya.
Evet.
Şeyden sonra.
Evet.
Pirinçlerden sonra. Bir bakayım dedim kim onu?
Ha, istiyordunuz siz, evet. Bulabildiniz mi?
Ama pek bulamadım. Şimdi artık yarın tekrar bir şey yapacağım. Öyle yani.
Sevdiniz mi burayı?
Ben alışveriş olmadığı vakit hiç asla.
Alışveriş yapacak, stres atacak Bülent Hanım. Bir
Aslında o kadar karnım aç ki.
ah ah.
Siz yediniz mi?
Bunları yiyoruz.
Yemedik, yemedik de. Bir çiğ köfte olsa da yesek.
Sus.
Şurada yoğursa benim faiğim olsa.
Geldiğimizden beri onu konuşuyoruz.
Bir mangal yapsa üstü böyle kekikli.
Pirzola üzerine kekikler.
Başka?
Evet, her şey, her şey.
Bülent Hanım çekirdek yer misiniz?
Yemem canım.
Evet yani burada bana çok şey hatırlattı. Eskiden çocukken babam kuzu alırdı. Kuzu çevirme yapardı piknikte.
Ben hiç koyun eti yemem.
Kuzu kuzu. Sever misiniz kuzu?
Ben danacıyım.
Pirzola. Danacı mı? Ha.
Dana eti severim.
Bana verecek misin Safiye?
Tabii vereceğim.
İşte böyle. O Roquefort mu?
Uy, Roquefort değil.
Yok, hayır değil.
Ne o?
Egzotik bir meyve. Hiçbir, yani ben pek dokunmuyorum ona, bulaşmıyorum.
Ay Bülent Hanım.
Egzotik meyve mi?
Çok evet.
Aha.
Adını bir ben bilmiyorum onun. Ne acaba?
Bu buranın e, meşhur, hatta Kıbrıs'ta da çok oluyor, getirtiyorlar. Uzak Doğu'nun tropikal şeylerinden, meyvelerinden.
Ee, az e, şekeri olan, çok vitamini olan, saç dökülmelerine karşı.
Adı ne adı?
Adını bilmem. Adı bir şey, değişik. Ay adı neydi?
E bu kadar şeyi biliyorsun, adını niye bilmiyorsun?
Ay unuttum anam, bu kadar seyahatte.
Allah'ın sapoşu seni.
Bu kadar seyahat, uçmaktan artık hangi gündeyiz, hangi aydayız bilmiyorum vallahi.
O meyvenin adı pitaya. Yani Türkçe adıyla ejder meyvesi Safiye Hanımcığım.
Bir tane yerseniz çok güzel ama. Aa, sen alır mısın?
Ah Safiyeciğim, şimdi bir çiğ köfte ikram ediyor olsaydın ya bebeğim.
Aa, lütfen Bülent Hanım'a böyle şeyler hatırlatıp kendisini daha fazla özendirmeyin. İlk uçağa atlayıp İstanbul'a falan döner de sonra kala kalırız Vietnamlarda bir başımıza.
Şeye, marula, marula koyacağız.
Geldiğimden beri aynı şeyi söylüyorum. İster misin?
Şöyle Allahu Ekber ya Rabbi.
İnanılmaz keyifli zaten bir yer. Gecesi gündüzü çok keyifli. Gittik işte biraz dedik hadi meyve yiyelim. Aslında yemek öncesi gittik. Ama çekirdek falan almışlar, meyve almışlar Burcu ile Safiye Hanım. Sonra çekirdek biraz çıtladık. Sen dün akşamımızı anlattın mı?
Anlatmadım.
Neler yaptık anlattın mı?
Aa, sen anlat.
Allah'ım Allah'ım. Safiye'yi zor soktum otele, zor zor. Girmiyor. Ne bulsa biniyor. Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.